Sen benim için çok önemlisin. O yüzden senin üzülmeni istemiyorum.
Ya sen kimsin lan beni üzecek?
Devin.
Çok aradın mı bu kızı?
Yo. Uçakta karşılaştık. Bir saniye sakin ol. Gel bak otur şuraya.
Ya bırak! Allah Allah, üzecekmiş.
Çok dobra, açık sözlü bir kız değil mi?
Öyle.
Yalnız dobralıkla terbiyesizlik arasında küçücük bir çizgi var. Onu da bildin mi?
Uyarılarınız için çok teşekkür ederim Hülya Hanım. Yani siz de beni ne olur yanlış anlamayın. Başka birisi bana bunları söylemiş olsaydı...
Benim karanlığım büyüyor anne. Ben tek başımayım, tek.
Ne halt ediyorsan et. Ama Aslan'dan uzak duracaksın. Şu an çok mutlu. Hayatında Devin var. Benim de onayımı almış dört dörtlük bir kız.
Mutsuz doğdunuz, mutsuz yaşadınız ve mutsuz ve yalnız bir şekilde geberip gideceksiniz bu dünyadan.
Mutlu oluruz, mutsuz oluruz. Lan cehennemin yetmiş kat dibine düşeriz. Hiçbirisini bilemem. Ama bir tek şey biliyorum. Sizin kızınız beni yanımda istediği sürece onun yanında kalacağım.